Merhaba, Zülfü Livaneli'nin Leyla'nın Evi romanından seçtiğimiz bölümlerle bugünkü e, derinlemesine sohbetimize hoş geldin. Elimizdeki kaynaklar romanın kendisinden, yani oldukça canlı, karakterlerin ve temaların içine girmemizi sağlayacak pasajlar.
Evet, doğrudan metnin kalbinden konuşacağız.
Aynen. Peki bu sohbetten ne beklemelisin? Amacımız Leyla, Roxy, Ali Yekta gibi karakterlerin dünyasına şöyle bir dalmak. Yani İstanbul'un farklı yüzlerini görmek, mülkiyet, kimlik, aidiyet gibi temaların izini sürmek. Sadece bir özet geçmek değil niyetimiz, daha çok o vurucu noktaları, belki gözden kaçan bağlantıları yakalamak. Senin için damıttık diyebiliriz.
Hı hı, katmanları aralamak yani.
Kesinlikle. Hazırsan başlayalım o zaman. Nereye gidiyoruz? Yazarın o sisli kış gününe, boğaz vapuruna, hani zihnine kazınan ve bu romanı ateşleyen o an var ya.
Evet, o ilham anı çok sinematografik bir başlangıç aslında.
Düşünsene, o vapurun güvertesi, kış, boğaz, yorgun insanlar, belki göçmen yüzler ve birden yazarın gözüne çarpan üç kişi. Zarif ama düşkün duran Leyla Hanım, hani o mavi saç tutamıyla asi Roxy,
Evet, bir de dimdik duran Ali Yekta Bey.
aynen, mağrur Ali Yekta Bey. Yazar diyor ki o an mülkiyet trajedisi anlatma fikri doğdu. İstanbul hem bir sığınak hem de sürekli el değiştiren mülklerin bir arenası. Bu fikir çok güçlü değil mi sence de?
Kesinlikle çok güçlü. Yani yazarın o kişisel gözlemi romanın ana damarı oluyor aslında. İstanbul'un o karmaşık dokusu, farklı kökenler, insanlar bir arada ama kendi iç dünyalarında yaşıyor gibi. Ve hepsinin temelinde o barınma ihtiyacı, bir mülk sahibi olma, bir yere ait olma isteği var.
Ve tabii bunun getirdiği kavgalar.
Kaçınılmaz olarak. Kaynak metinde de geçiyor ya, dünyanın bu bölgesinin tarihi, birbirinin mülküne konma tarihi diye. Bu cümle her şeyi özetliyor gibi. Sıradan bir vapur yolculuğu nasıl da büyük bir anlatıya dönüşüyor.
Ve bu anlatının merkezinde o trajedinin belki de en somut örneği Leyla Hanım, paşa torunu. Doğduğu büyüdüğü tek yer olan yalısından e, bir sabah kapı dışarıya ediyor, eşyalarıyla birlikte.
Evet, çok sarsıcı bir sahne o.
Kendini boğaz kıyısında asırlık bir çınarın dibinde, o eski valizinin üstünde buluyor. Mahalleli hala büyük hanım diyor, acıyorlar, evlerine götürmek istiyorlar ama o direniyor. Ben burada doğdum, gidecek başka yerim yok diyor. İnsanın içine işliyor bu sahne. O kırılganlık ve direnç,
Tam da öyle. Leyla karakteri basit bir mağduriyet hikayesi değil kesinlikle. Yani o sadece kişisel bir dram yaşamıyor, aynı zamanda çöken bir imparatorluğu, kaybolan bir sınıfı, el değiştiren mülkleri simgeliyor. Esnafın ona duyduğu o derin saygı, bir de yeni sahiplere karşı tepkileri var, çiğ süt emmişler falan diyorlar.
evet o alttan alta işleyen sınıf gerilimini gösteriyor.
Aynen. Leyla'nın inadı da sadece yalıya değil, kendi kimliğine, varoluşuna sahip çıkma çabası aslında.
Hani o nadide çiçekleri yetiştirme bilgisi, yaptığı özel jimnastik hareketleri, bunlar boşuna değil. Sıradan biri olmadığını, bir kültürü, bir birikimi temsil ettiğini gösteren ince detaylar bunlar.
Bu sadece bir sınıf meselesi de değil gibi. Mekanla hafıza arasındaki bağ sanki. O çınaraltı onun bütün geçmişi gibi. Derken e, sahneye genç gazeteci Yusuf giriyor.
Evet, Yusuf.
Gazetede bir haber görüyor. Bosnalılar yalısının önünde kendini yalı sahibi sanan deli bir kadın olay çıkardı. Hemen koşuyor olay yerine çünkü o kadın onun çocukluğunun büyük hanımı. Çocukken o yeni zengin sahiplerin, Tüccar Salih Bey'in ailesinin hediyeleri altında biraz ezik hissetmiş ama büyük hanımın yanında hep bir asalet bulmuş. Bu geçmiş bağ sence Leyla'ya yardım kararını nasıl etkiliyor? Sadece vefa mı bu?
Vefa boyutu var tabii ama bence daha derin. Yusuf karakteri e, romanın modern ikilemlerini taşıyor. Tam bir arafta kalmışlık durumu var. Bir yanda köklerinin olduğu mahalle, o mahallenin değerleri, büyük hanıma saygı. Diğer yanda Cihangir'in o bohem kuralsız hayatı, bir de gazetecilik dünyası var tabii, daha pragmatik.
Hmm.
Leyla'ya yardım etme isteği, evet bir vefa borcu ama aynı zamanda kendi geçmişiyle, belki de kaybettiğini düşündüğü değerlerle yeniden bir bağ kurma çabası. Çocukken hissettiği o eski ve yeni sahip arasındaki farkı şimdi daha net görüyor. Bu da bize gösteriyor ki mülkiyet sadece para pul değil, sosyal statüyü, ilişkileri, insanların birbirine bakışını bile şekillendiriyor. Yusuf için Leyla'ya yardım etmek biraz da kendi içindeki o eski İstanbul'a sahip çıkmak gibi.
Ve bu sahip çıkma refleksiyle, belki de hiç düşünmeden ani bir kararla Leyla'yı alıyor polislerin elinden, kendi Cihangir'deki döküntü apartman dairesine getiriyor. O daracık merdivenler, beş kat, nefes nefese çıkıyorlar. Yusuf'un endişesi çok belirgin metinde. Boğaz'ın o ferahlığından gelen büyük hanım, bu köhne apartmanı, dar sokakları, etraftaki tipleri.
Travestileri, rockçıları, hip-hopçuları.
Evet, onları görünce ne düşünecek? Bir de ev arkadaşı var tabii, Roxy. Almanya'dan gelmiş asi rapçi. Bu karşılaşma tam bir dünyaların çarpışması olacak gibi duruyor.
Kesinlikle bir çarpışma anı ve romanın önemli dönüm noktalarından biri bu. Yani Boğaziçi'nin o ölçülü, rafine, biraz da ağır havasından Cihangir'in kaotik, enerjik ama aynı zamanda tekinsiz atmosferine ani bir geçiş. Sadece iki semt değil, iki farklı yaşam felsefesi, iki dünya görüşü çarpışıyor.
Evet.
Yusuf'un bu iki dünya arasında denge kurma çabası, Leyla'yı koruma ama kendi hayatını da sürdürme çabası, işte bu romandaki o kültürel, sosyal çatışmaların fitilini ateşliyor.
Leyla'nın ne kadar korunaklı bir dünyadan geldiğini ve yeni gerçekliğin ne kadar farklı, hatta acımasız olabileceğini de gösteriyor bu an.
O yeni gerçekliğin en canlı temsilcilerinden biri de Roxy, değil mi? Asıl adı Rukiye ama nefret ediyor bu isimden. Hikayesi Almanya'da başlıyor, Duisburg'da. Krupp fabrikalarının dumanı altında baskıcı bir aile.
Evet, o klasik göçmen ailesi dinamikleri.
Aynen. Sorunlu bir ergenlik, sürekli emirler, Rukiye şunu yapma, Rukiye bunu giyme, babasının o domuz eti hassasiyeti hem komik hem trajik. Sonra bir gün Alman öğretmeni ona Roxy diyor. Bu onun için bir dönüm noktası, bir tür yeniden doğuş. Müziği hip hop'u keşfedince de içindeki o isyanı dışa vuracak bir yol buluyor.
Roxy'nin hikayesi gerçekten çok katmanlı. Yani göçmenlik, arada kalmışlık, kimlik arayışı, kuşak çatışması, cinsiyet rolleri hepsi var karakterinde. Rukiye ismi ona dayatılan, reddettiği kimlik, Roxy ise kendi seçtiği asi, özgür kimlik. Almanya'da yaşadığı o aşağılanma duygusu, Almanlar tarafından yok sayılma hissi, bir yandan da aile baskısı. Çok ağır.
Evet.
Hip hop onun için sadece müzik değil, bir ifade biçimi, bir çığlık adeta. Arkadaşı Naciye ile Düsseldorf maceraları, para için girdikleri o karanlık işler, seks salonu falan. Bu hem çaresizliğini gösteriyor hem de hayatta kalma mücadelesini. Roxy and Other Animals grubunu kurması da tüm bunlara rağmen kendi sesini bulma çabası.
Cesur bir adım gerçekten. Hepimiz zaman zaman kimliğimizi bulmak için farklı yollar aramıyor muyuz aslında?
Kesinlikle çok evrensel bir tema bu.
Kendi sesini bulma mücadelesi, bir de bambaşka bir mücadele veren Ali Yekta Bey var. Ömrü Kadızade Yalısı'nda kilerci başılıkla geçmiş, yani başuşak gibi bir şey. Paşalara, beylere hizmet etmiş ama içinde tek bir hırs var, oğlu Ömer'i bir efendi olarak yetiştirmek. Kendi ailesini hizmetkar sınıfından yalı sahibi sınıfına taşımak.
O sınıf atlama arzusu.
Evet. Yeni aldığı yalıda tıpkı hizmet ettiği eski paşalar gibi yaşama hayali kuruyor. Uşakların nasıl hizmet edeceğini çok iyi biliyor çünkü ömrü bu işi yaparak geçmiş. Hatta o anlattığı Halepli Cevher Ağa hikayesi de bu sınıf atlama arzusunu besleyen bir efsane gibi.
Ali Yekta Bey bu sınıf atlama arzusunun ve yarattığı içsel çatışmaların çok iyi bir örneği. Bir yandan geçmişine, o efendi dünyasına ve görgü kurallarına aşırı bağlı ama diğer yandan oğlunun kendisi gibi olmasını istemiyor, onun efendi olmasını istiyor. Bu tutku Ömer üzerinde inanılmaz bir baskı yaratıyor tabii.
O sahne, değil mi?
Çok çarpıcı.
Evet, o sahne inanılmaz. Ömer on üç yaşında ona zorla takım elbise giydirip baş köşeye oturtuyor ve kendisi, babası ona uşak gibi servis yapıyor. Ömer için bu kabus gibi an, babasının beklentileri altında nasıl ezildiğini, nasıl bir travma yaşadığını gösteriyor. Burada ilginç bir soru var. Ali Yekta'nın bu asalet, görgü takıntısı sadece hizmetkar geçmişinden bir kaçış mı? Yoksa o geçmişin değerlerini kendine göre yorumlayıp kendini yeniden tanımlama çabası mı? Belki de ikisi birden.
Çok düşündürücü gerçekten. Hem kaçıyor hem de bir şekilde yüceltiyor geçmişi. Peki bu kadar farklı dünya, bu kadar farklı arzu, bu kadar travma bir araya gelince çatışmalar da kaçınılmaz oluyor tabii. Mesela Roxy'nin o lafı. Leyla Hanım uyurken arkasından Yusuf'a fısıldıyor, bu fosili defet artık şuradan.
Çok acımasız.
Çok. Leyla'nın bunu duyduğu andaki o çaresizliği, incinmişliği. Diğer tarafta Ali Yekta Bey'in konağındaki gerilim. Oğlu Ömer'in karısı Necla, modern, hırslı ama bir o kadar da acımasız. Ali Yekta'yı sürekli aşağılıyor, geçmişiyle dalga geçiyor, ona Şevşak sülalesi olduğunu ima ediyor. Ömer de arada kalıyor tabii.
Evet, o gerilim çok iyi işlenmiş.
Ve sonunda Ali Yekta Bey kontrolünü kaybediyor, o trajik adım, hayallerindeki paşa odasında gelini Necla'yı vuruyor.
Bu çatışmalar sadece kişisel değil aslında. Onlar temsil ettikleri farklı değerlerin, sınıfların, kuşakların, yaşam biçimlerinin çarpışması. Roxy'nin isyanı Leyla'nın inceliğine çarpıyor. Birbirlerini anlamaları çok zor başta. Ali Yekta'nın o geleneksel onur anlayışı, sınıf atlama hırsıyla birleşince, Necla'nın modern dünyanın acımasızlığını temsil eden hırsıyla ölümcül bir şekilde çatışıyor. Mülkiyet kavgası, sınıf nefreti, kuşak farkları, geçmiş travmalar, hepsi birleşince sonuç trajedi oluyor maalesef.
Ali Yekta'nın o uşak sülalesi lafını duyduktan sonraki hali ve hapishanedeki o tuhaf özgürlük hissi çok ironik.
Çok ironik ve düşündürücü. Çünkü orası hayatında ilk defa kimseye hizmet etmek zorunda olmadığı, kimseden emir almadığı tek yer oluyor onun için. Belki de hayatındaki tek gerçek efendilik anı orası.
Adeta başlı başına bir karakter gibi değil mi? Sadece bir fon değil. Boğaz'ın kışın o cam göbeği rengi, yazın parlak ışığı, yalıların görkemi ama içlerindeki sırlar, uğursuzluk hikayeleri. Hani o siyah yalı ya da batan gemiden vuran hayvan leşleri gibi.
Evet, o tekinsizlik hissi.
Bir de madalyonun diğer yüzü, Cihangir. Daracık merdivenli sokaklar, bohem ama döküntü atmosfer. Farklı semtler, kopuk hayatlar.
Çok doğru. Livaneli İstanbul'u yaşayan, nefes alan bir varlık gibi kullanmış. Şehrin ruhunu, tarihsel katmanlarını, çelişkilerini karakterlerin kaderiyle iç içe geçiriyor.
Romandaki tarihçi Konstantin Paleolog ne diyor? Geçmiş yüzyıllarda dünyanın tek kozmopolit şehriydi burası. Bu şehrin büyüsü bu. Evet, bir büyü var ama bu büyü aynı zamanda acımazlığını, mülk kavgalarını, kimlik çatışmalarını da içinde barındırıyor. Hem büyüleyici bir sahne hem de acımaz bir arena İstanbul.
Ve galiba tüm bu hikayelerin düğümlendiği ana mesele, mülkiyet, hafıza ve kimlik arasındaki o karmaşık, kopmaz bağ. Leyla'nın tapusuna güvendiği ama sokakta kaldığı o ev, sonra o yağmalanan paşa yadigarı eşyalar, dağlılar deniyor ya hani.
Evet, o yağma sahnesi de çok acı.
Bakkal Hasan'ın karısı Cemile'nin bulduğu o hat levhası. Bu da geçer yahu. Altından çıkan İngiliz babanın resmi. Leyla'nın kendi geçmişiyle yüzleşmesi. Arka planda hep o Balkan Harbi anıları, mübadeleler, göçler, birilerinin emine başkalarının yerleşmesi gerçeği var.
Sürekli bir yerinden edilme hali.
Aynen. Leyla'nın babasının o kan lekeli günlüğü ve yıllar sonra İngiltere'den çıkıp gelen yeğeni, Jeffrey Whittaker. Geçmiş peşimizi bırakmıyor.
Romandaki en güçlü, en sarsıcı tema bu bence. Mülkiyetin sadece tapu, bina olmadığını anlıyoruz. Aslında hafıza, kimlik, kökler, aidiyet demek olduğunu. Karakterlerin hepsi bir şekilde geçmişleriyle hesaplaşıyor. Kimisi kaçıyor, kimisi yeniden yazmaya çalışıyor, kimisi yüzleşiyor. Savaşlar, göçler, aile trajedileri, sınıfsal kompleksler hepsi bugünü şekillendiriyor. Leyla'nın babasının günlüğünü okuması mesela çok acı verici bir yüzleşme ama aynı zamanda kendi melez kimliğiyle barışmasına, geçmişi çözmesine yardım ediyor.
Osmanlı paşasının kızı ama aynı zamanda bir İngiliz subayının kızı.
Evet, babasının günlüğündeki o tespit çok önemli. Bu bir mülk ve paylaşım kavgası. Tarih boyunca hep böyle olmuş. Milyonlarca insan evinden oldu, evlerine başkaları oturdu. Bu romanın ana fikri adeta. Bir de o Ermeni profesör Adamyan'ın hikayesi var. Beyin kanaması geçirip sadece ana dilini konuşabiliyor. Hafıza, dil ve kimlik arasındaki o trajik bağı gösteriyor. Mülkünü kaybedebilirsin ama ana dilini kaybetmek kimliğini sarsıyor.
Leyla'nın evinden yaptığımız bu yolculukta bir evin sadece dört duvardan ibaret olmadığının, mülkiyetin hayatlarımızı nasıl etkilediğini, kimliklerimizin ne kadar katmanlı ve kırılgan olduğunu gördük sanırım. İstanbul'un hem o büyüleyici hem de yaralayıcı yüzünü hissettik, geçmişin hayaletlerinin peşimizi bırakmadığına tanık olduk.
Ve belki de en önemlisi bir yere ait olma, kök salma arzusunun ne kadar temel bir ihtiyaç olduğunu ama aynı zamanda insanın ne büyük trajedilere sürükleyebileceğini fark ettik. Leyla'nın son anlarında her şeyini kaybetmişken çocukluğundaki o hamağa sığınması çok dokunaklı.
Evet.
Belki de bu, mülkün, statünün ötesinde insanın en saf aidiyet arayışının, anılara tutunma çabasının ifadesiydi.
O hamak onun son sığınağı oldu.
O halde bu sohbeti sana kişisel bir soruyla bitirelim. Senin için ev ne anlama geliyor? Sadece yaşadığın fiziksel bir mekan mı, yoksa anılarının, kimliğinin, kendine ait hissettiğin yerin adı mı? Ve eğer o yer, o aidiyet hissi bir gün tehlikeye girse, sen ne yapardın?
Zor bir soru. Üzerine düşünmeye değer.
Kesinlikle. Bir sonraki sohbetimizde yeniden buluşuncaya dek, hoşça kal.
Hoşça kalın.